Yeni sezon öncesi başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Geçtiğimiz sezon gayet başarılı bir performans sergilemişti Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi. Yeni sezonda da T F F üçüncü Lig ikinci grupta mücadele edecek. Ee, ilk düşüncelerinizi alalım. Bugün top başı yaptınız. Hayırlı olsun tekrardan.
Evet, öncelikle şimdi bugün itibariyle iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu e, için ilk çalışmamızı e, bugün yapacağız. Bugün ilk defa topbaşı yaptık. Tabii e, geçen sene e, öncelikle iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu tüm takımlara sağlıklı, e, başarılı e, bir sezon diliyorum bütün takımlara, bütün profesyoneldeki takımlara. Tabii bizim için de geçerli. İnşallah bizim için güzel bir sezon olur. E, çünkü önemli bir camiada, önemli bir şehirde ve önemli bir camiada e, olduğumuzu biliyoruz. Ee, geçen sene tabii e, geldiğimiz noktada ve bıraktığımız noktada biraz hayal kırıklarıyla e, aslında ligi bitirmiştik. Çünkü bir üst lige çıkmayı çok fazlasıyla istiyorduk. Çok bunun için de çok mücadele etmiştik ama sonuçta e, maalesef istediğimiz, e, arzu ettiğimiz e, olayı gerçekleştiremedik. Fakat bu sene e, gerek iç transferde gerek de dış transferde istediğimiz oyuncularla e, anlaşma, anlaşmaya çalışıyoruz. Önemli bir ekip oluşturmaya çalışıyoruz. Camiamız için, taraftarımız için e, çalışmalardan sonra çok daha iyi bir ekip ortaya sunacağız. E, yirmi yirmi beş Ağustos'a kadar burada çalıştıktan sonra e, sekiz ile yirmi iki Ağustos arasında da Afyon'da bir kampımız olacak. Buradaki iki kamp boyunca e, takımımızı en iyi seviyeye getirmek için mücadele edeceğiz, çalışacağız. E, o anlamda baktığımız zaman e, tekrar e, yeni gelen arkadaşlarımıza hayırlı olsun diyorum. İç transferde kalan arkadaşlarımıza tekrar hoş geldin diyorum. E, ekibimizle beraber, başkanımız, yönetimimizle beraber, camiamızla beraber güzel bir sezon diliyorum.
Bir, bir, bir sorum daha vardı.
Soracağım.
Geçtiğimiz sezon eski bir öğrenciniz Ahmet Batuhan Akyüz bu sezon T F F birinci Lig ekiplerinden Ankara Keçiören Gücü'ne transfer oldu.
Evet.
Onun transferini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya tabii Batuhan Akyüz daha önceden de benim e, öğrencim.